Son 4 gündür gündemde çok garip bir konu var. Bugün de sizlerle bu konuyu konuşmak istiyorum. Ve maalesef ki insanların yarısı bu konuda Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin gibi düşünüyor. Ve bu adamın bu konuda haklı olduğunu savunuyorlar. Ancak kesinlikle haklı değil. Bu adamın birazcık geçmişte yazdığı kitapları, düşüncelerini okuyan bir insan zaten bu adamın neyi amaçladığını çok rahat bir şekilde fark edebilir. Yani dostlar, bir hamle yapılırken mesela yapılan hamlenin önemli olduğu kadar ne amaçla yapıldığı da önemlidir. Ama insanlar bu hamlenin ne amaçla yapılmak istendiğini anlamıyor. Olay şu dostlarım. Geçtiğimiz günlerde Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin kız çocukları için okul açma konusunda bir açıklamada bulundu. Ve sosyal medyada hemen büyük bir tepki de topladı bu olay tabii ki. Ancak tepki topladığı kadar destek de gördü. Birçok insan yorumlara sonunda şeriat geliyor, sonunda özgürlük geliyor ki bunun özgürlükle ne alakası var bilmiyorum ama yok sonunda daha ahlaklı bir topluluk olacağız, şöyle olacağız, böyle olacağız diye saçma sapan yorumlar yapmışlar bazı insanlar. Hatta Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı şöyle bir açıklamada bulundu. Kız çocukları için ayrı okul açılmasına laiklik adı altında karşı çıkanların asıl niyetleri din düşmanlığıdır. Onların zırvalarını aldırmadan çalışmalar süratle başlamalı. Sadece okulla da kalmamalı, her ile en az bir kadın hastanesi de planlamalıyız. E tabi canım, daha sonrasında kadınlara özel bankalar, minibüsler, otobüsler, taksiler. Hatta kadınlara özel bir belediye binası kurulsa hiç fena olmaz bence. Fabrikalar, mabrikalar falan da olur. Güzel olur. Peki ben şunu merak ediyorum. Erkeklerle kadınları bu kadar fazla ayrıştırmadaki mantık ne? Yani kadınlar erkeklerden, erkekler de kadınlardan uzak durunca çok daha ahlaklı bir topluluk mu olacağız? O zaman LGBT'ye niye bu kadar karşısınız diye sorarlar adama. Yahu siz daha neyi istediğinizi bilmiyorsunuz lan. Bir kere kız çocuğuyla erkek çocuğunun aynı ortamda eğitim görmesine, dışarıda çıkıp oyun oynamalarına, konuşmalarına karşı olan bir kişi gerçekten çıkıp dağda yaşasın. Yani siz bu ikisine sadece cinsel gözle bakıyorsanız eğer ki gerçekten çıkın dağda yaşayın. Oğlum bu çocuklar buraya eğitim görmeye gidiyor. Ha toplumda sapık insanlar yok mu? Elbette var. Ancak bu sapık insanlar var diye kadınları kısıtlamanın da bir manası yok. Ha ülkede sapıklar mı var? Tamam o zaman. Kadınlara özel okul açalım, hastaneler açalım, kadınları kara çarşafla kapatalım, olsun bitsin kardeşim. Ha aynen bak Pakistan'da, İran'da falan çok güzel olmuş ya. Hayır zaten bir de insanların anlamadığı şey şu. Bir ülkede kadınlar ne kadar fazla kısıtlanıyorsa o ülkede kadınlara yönelik cinsel taciz aynı oranla artıyor. Peki neden böyle? Bunu hiç düşündünüz mü? Çünkü bunun çözümü bu değil yani, suçlu burada kadınlar değil ki. Senin burada sapıkları cezalandırman gerekiyor. Toplumun huzurunu bozan insanlar bunlar çünkü. Ha gerçekten mesela atıyorum bir kız kendi hür iradesiyle hiçbir şekilde aile baskısı olmadan, ki emin olun %80'i aile baskısıyla bunu istiyor. Çünkü küçük yaşta okula gitmeye başlıyorsunuz. Yani küçük yaşta siz ne anlarsınız ki bu işten? Ama diyelim ki kendi hür iradesiyle kız çocuğu erkeklerden uzak okumak istiyor. E bunun için kızlara özel liseler var. İmam hatipler var. Git burada oku.
Ama sen gelip de yavaş yavaş bu saçma sapan açıklamalarla karma eğitimi hedef alamazsın. Ki bu insanların karma eğitimi hedef alma sebeplerini de biz gayet iyi biliyoruz yani. Bize sakın masal anlatmayın. Geçmişteki şeriat söylemlerinizi zaten bunu kanıtlıyor. Türkiye laik bir ülkedir ve laik kalacaktır. Sevmeyen insanlara diyoruz ki bakın kapı orada. İstersen İran'a git, Pakistan'a git, başka bir yere git. Ama nedense biz bunu deyince işlerine gelmiyor. Ama özgürlükçü bir insana mesela kardeşim madem beğenmiyorsun git Avrupa'ya derseniz eğer ki emin olun adamların fırsatı olsa gitmek isterler. Peki şeriat isteyenler niye Pakistan'a gitmiyor? Orada işinize gelmeyen bir şey mi var? Bence neyin işinize gelmediğini hepimiz biliyoruz yani boşuna kendimizi kandırmayalım. Zaten o insanlar da aynı sebepten dolayı Türkiye'ye kaçıyorlar. Sonra burada da şeriat istiyorlar yani <laughs> garip ya, çok garip. Dediğim gibi kadınlara özel hastaneler açmak, okullar açmak, her şeyi kadınlara özel yapmak kesinlikle ve kesinlikle bir çözüm değil ve olamaz. Hayır, siz ne istiyorsunuz yani? Kadınlar hayatları boyunca asla bir erkekle karşılaşmasın, bir erkekle konuşmasın, görüşmesin. Durum gerçekten böyle olduğunda toplum daha mı ahlaklı olacak? Buna gerçekten inanan birisi varsa ben o kişinin beyninden şüphe ederim. Ya arkadaş, hayvanların bile dişisi erkeği birlikte yaşamayı becerebiliyorken biz insan olarak bunu beceremiyoruz ya, yazıklar olsun ne diyeyim. Benim bu konu hakkında daha fazla söyleyecek bir şeyim yok. Aranızda gerçekten de çözümün bu olduğuna inananlar varsa da bu sistemi uygulayan ülkelerdeki cinsel taciz oranlarına bir baksın derim. Çünkü sorun kadınlarda veya erkeklerde değil, pis zihniyetli insanlarda. Ve bizim bu sebepten dolayı kadınları veya erkekleri değil, pis zihniyetli insanları cezalandırmamız gerekiyor. Ve şunu da rahatlıkla söyleyebilirim ki kadınla erkek sırf aynı ortamda eğitim görüyorlar diye onların arasında cinsel bir bağlantı kurmaya çalışıyorsan da o pis zihniyetli insanlardan birisi de kusura bakma sensin. İnsanları bu şekilde kısıtlandırmanın manası yok. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.